Geliyor öğretmen geliyor.
Oturabilirsiniz çocuklar. Söz verdiğim gibi kitap okuma saati yapacağım. Yani e, çok söz vermiştim size ama bayağı da okuduk zaten. Evet, okumaya başlıyorum. Bilgiye giden yolda daima sarp yokuşlar, uçurumlar ve zorluklar vardır.
Bu dersler. Silgin var mı? P U B G'de P U B G'de kaç kupa kazandın?
Da ondan dedi sözlerimi kulak ardı ed- ederek.
Ha Mahmut. Bir şey söyleyeceğim. Burası Stars'ta kaç?
Çocuğum sen ne yapıyorsun?
Ee, ee,
Ben burada kitap okuyorum. Sen, sen, sen kimle? Sen, sen bir dakika, bir dakika dur, şu an sen çok büyük. Sen çok, çok, çok büyük terbiyesizlik yapıyorsun. Çok büyük.
Hocam siz yapıyorsunuz.
Bak okuyorum, baştan okuyorum, dinle.
Tamam ya.
Sen, sana ne P U B G hesabından ya? Dersinle P U B G'de ilgilendiğin gibi ilgilenmiyorsun yavrum, ilgilenmiyorsun.
Tamam.
Bilgi, bilgiye giden yolda daim çocuk!
Ay. Kaç kupa vardı? Kaç kupa aldın?
Sana ne kupa? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sana ne kupasından, sana ne? Gel şuraya otur. İlerliyorum bak, seni döverim. Doğrusu büyülenmemiştim. Yanlış yere okuyorum ya. Ya yanlış yere okuyorum. Yeter artık çocuğum ya. Baştan başlıyorum yavrum. Bilgiye giden yolda daima sarp yokuşlar ve
Bu kaç kupa kazandın lan? P U B G'de.
yokuşlar, uçurumlar ve zorluklar vardır. Da ondan değil sözlerim.
<laughs> Yok.
Aa!